Rüyada çıplak olduğumuzu görmek. Çıplak olduğumuzu görmek ve bu durumdan rahatsız oluyorsak kendimizi savunmasız, güçsüz, morali bozuk hissedeceğimiz bir döneme girdiğimizin işaretidir. Veya da duygu ve düşüncelerimizi anlatmakta zorlanıyoruz demektir. Çıplak olup üstümüze bir şeyler giymeye çalıştığımızı görmek veya da birinin bizi çıplak görmemesi için çabaladığımızı görmek, kendimizi korumaya alacağımıza, sorunlar karşısında kendimizi geri çekmek yerine mücadele etme yöntemini seçeceğimizin işaretidir. Birinin bizim üzerimizde kötü bir etkisi var ise bunu kolaylıkla atlatacağımızın da sembolüdür kıyafeti giydiğimizi görmek. Aynı zamanda çıplaklık duygu ve düşüncelerimize ifade eder. Çıplak olmaktan rahatsızlık duymuyor ise kendimizi daha net ifade ediyoruz veya da sorunlarla mücadeleden kaçmıyoruz demektir. Ama çıplak olmaktan rahatsızlık duyuyor ise kendimizi tamamen iç dünyamıza çekiyoruz. Sorunlarla mücadele etmek yerine pes ediyoruz demektir. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar.